Engin de Arsa Satış Ofisi'nden aylık sadece on beş bin T L taksitle siz de arsa sahibi olabilirsiniz. Babaeski ilçesinin en popüler köylerinden ormanı ve göletiyle meşhur Çavuşköy'deyiz. yüz otuz yedi ada üç parsel üzerinde bulunan üç yüz altmış beş, dört yüz seksen altı ve bin dört yüz altmış metrekare arasında farklı ölçülerdeki arsalarımız sizleri bekliyor. Tiny House, bungalov ya da konteyner gibi yapılar için tamamen uygundur. Aynı zamanda aracınızla yaz kış rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir konumdadır. Babaeski'ye on, Lüleburgaz'a on beş dakika mesafede yer alan arsalarımız, ister yatırım ister hemen kullanım için ideal seçenekler sunuyor. Siz de geç kalmadan hemen yerinizi ayırtın.